Vekillerimiz.
نريد عليكم مشان anavatan oy. Milletvekili.
Ehlen ve sehlen.
نريد منكم destek مشان anavatan. Sizler bir ziyaret edelim. Var mı bir emriniz? Saygılar. İnşallah. İnşallah ziyaretlerimizi yapıyoruz. İnşallah Anavatan Partisi'de vekillerimizle seçime girelim. Tamam معلش. Kafa أخرى kafa önünde sağlam. Tamam. Vekilimizdir.
Ben de vekil adayım.
Ehlen ve sehlen. Baş tacısınız.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Sahada çalışıyoruz. Oylarınıza talibimiz, desteklerinizi bekliyoruz.
Bunda ana vatana verir. Cumhurbaşkanlığında da kime verir?
İstediğiniz serbestsiniz. Bizi meclise göndermek isteriz.
İnşallah.
İnşallah artık bir fark, yeni bir değişim şart.
Hayırlısı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Vekillikten desteklerinizi Allah.
Hayırlısı olsun.
Babam da beni tanır.
Cumhurbaşkanlığına serbestsiniz ama oylar anavatana.
İş başkanlığında da kime verirse verir. Vermezse yine inşallah.
Allah razı olsun.
Hayırlısı neyse olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Cenab-ı Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Benim
Cumhurbaşkanlığında da kime verirse inşallah. İnşallah.
Eyvallah.
İnsan Bayzaplığı. Ha o da var.
Anavatan Partisi'ne desteklerinizi bekliyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çünkü geçmişi olan bir parti. Birliklerimizin yanında, esnafımızın yanında
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim size.
birlikteyiz. Biz öyle o yüzden sahada sürekli, yani bir defa mahsus değil, sadece seçimde seçime değil.
Zaten en çok sahada sizi görüyoruz başkanım.
Önemli olan sürekli halkın yanında, vatan.
6 senedir ben buradayım, sizi sürekli görüyorum. Başka kimse yok başkanım.
O yüzden desteklerinize ihtiyacımız var.
Yok.
Vatan Partisi'ne desteklerinizi bekliyoruz. Söz mü? Evet, tamam. Katılıyoruz Vatan Partisi. O yüzden inşallah çalışıyoruz, yıllardır çalışıyoruz. O yüzden birlikte sizler oylarınızı alıyoruz.
İnşallah her şey hayırlısı.
Değerli vekillerimizi inşallah birlikte onları meclise çalışıp da meclise göndereceğiz Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hakkınıza daha hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Dualarınızı yapın.
Dualarımız sizinle.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Muhammed, Anavatan Partisi'ne
Evet.
ben seçime gitmeyeceğim. Cumhurbaşkanlığına da vermesin.
Tamam. Yani oylarınıza talibim desteklerinizi.
Her şey. Yoksa Topçu Meydan'da görüşürüz.
İnşallah. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Afiyet olsun. O yüzden desteklerinize ihtiyacımız var. Allah razı olsun. Saygılar. 14 Mayıs'a sayılı günlerimiz kaldı. Allah'ın izniyle bizler Anavatan Partisi olarak milletvekillerimizle birlikte şu anda Gülfidan Karataş ve İbrahim Tatlıses vekilimizle birlikte esnaflarımızı ziyaret ettik. Tabii esnaflarımız artık değişime şart olduğunu söylüyorlar. Bizler de merhum Turgut Özal'ın partisi olarak değişime şart olacağını da inanıyoruz. Bir fark yaratacağız Allah'ın izniyle. Şu andaki esnafı, vatandaşlarımızı ziyaret ettiğimizde, fikir alışverişinde bulunduğumuzda insanlar geçim sıkıntısından dolayı ve kiralar pahalısından dolayı artık bu memlekete Değişim şart. Önceki milletvekilleri neler yaptılar, ne icraat yaptılar da şu andaki yeni gelen milletvekilleri hizmet edecek. Piyasada görülmeyen milletvekilleri dışarıdan gelen ithal diyelim, ithal dışarıdan gelen milletvekilleri Şanlıurfa'mıza maalesef hizmet edecek. Ama dışarıdan gelen milletvekillerimize dışarıdan geleceğine bizlerden içimizden birileri gelse Şanlıurfa kendi memleketine hizmet etse daha farklı olur. Ama Allah'ın izniyle bizler Anavatan Partisi olarak milletvekillerimizle birlikte Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta çok büyük fark olacak ve hizmetin en iyisi Anavatan Partisi olacaktır. Buradan tüm Şanlıurfa halkımıza, gençlerimize, büyüklerimize Anavatan Partisi'ne gelip oylarını Anavatan Partisi'ne kullansınlar.
Bugün Şanlıurfa esnaf ziyaretinde bulunduk. Sayın Halil Aslan il başkanımızın önderliğinde. Halkımızla iç içe olduk. Dilerim Allah'tan hayırlısı olur bizim hakkımızda. Herkesten, bütün gençlerden, yenilikçilerden, yeni birilerinin gelmesini isteyenlerden, herkesten dua ve desteklerini bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.